6 Şubat 2023 tarihinde tabii korkunç depremin haberlerini aldık. Ben Macaristan'daki Afet Müdürlüğü'nün Genel Müdür Yardımcısını sabah 6.30'da aradım. Macaristan saatiyle 4.30'da ve Macar ekipleri hemen hazırlamaya başladılar. İlk ekipler arasında Macarlar aynı gün Adana Havalimanı'na vardılar ve kısa zaman içinde Hatay'a gittiler. Bu resmi devlet takımlarıydı. Toplamda 7 farklı Macar ekibi geldi. Diğer 6'sı sivil toplum kuruluşlardan ama profesyonel olan kişiler idi. Toplam 167 arama kurtarmacı geldi. Bunların hepsi profesyonel ve çok yüksek sayıda da çok iyi eğitilmiş köpekler getirdi. Arama kurtarma köpekleri. Hatta bunların bir de Türkiye Cumhurbaşkanı'ndan özel bir ödül de aldı ve bu ödül sahibi olarak da iki kere sonradan Türkiye'ye davet edildi ve geldi. Bu deprem gerçekten birçoğumuzun hayatını değiştiren bir deneyimdi. <clears throat> Ben Büyükelçilikten gönüllü bir 10 kişilik bir gönüllü ekiple 3. 4. Günde oraya vardım. O zamana kadar Macaristan'dan gelen profesyonel kurtarmacıların oraya gidişini organize ettik ve ondan sonra orada hayat kurtaran insanlara hayat kurtarabilmek için yardımcı olduk. Yani biz daha çok lojistik arka planı destekledik ve 4 gün boyunca da bundan dolayı Hatay'da kaldık. Macaristan Devleti de yeniden yapım için elimizden gelenini yaptı. Finansal destekte bulundu, manevi de, maddi manevi destekte bulundu. Birçok işte yeniden başlamak için ürün getirdi ve şu anda da elimizden geleni yapıyoruz.